İki katı tahliye ettim. Orta hattaki çivi çaktı namussuz. Avukatın en bileklisini tuttum. Ama nafile, çıkartamıyorum. Hıh. Derdin buysa bozma moralini. Benim adım Arabacı Niyazi. Avukatın otladığı çayırı da kırk yıl önce içmişiz. Biz kestirme kullanırız. Onun için geldim ya sana. Tam doktorunu buldum. Bu iş bir yarınlığa tamam. Beş yüz bin mi? Hı hı. Çok değil mi Niyazi oğlum? İki yüz elli bin olmaz mı? Yo, idare etmez. Beş yüz bin. İki kışla içinde masrafımız da olacak. Dört yüz bin olsa? Beş yüz bin. Madem öyle, anlaştık. İşi olmuş bir. <laughs> Geç otur şöyle. Yo, burası iyi. Yalnız arkadaşlar sıkmasalar. Bırakın. Bu katı boşaltacaksın. Anam. Bana da yedi bin dört yüze böyle bir yer bul. Sabaha boşaltırım. Anam. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Anam. Niye dalga geçeyim? Eşek gibi herifsin maşallah. Anam. Nerede? Nerede bakayım sen? Hıh. Benimki sadece benzetme. Yani öyle derler ya. Ah, ah. Öyle olsun Kamil Efendi. Burayı boşaltacaksın. Hem de tıpış tıpış. Tamam mı? Anam.